Türkiye'nin başına gelmeni istiyorum yürekten.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Vallahi billahi istiyorum bak. Yani mutluyum yani, çok mutluyum ama.
Çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz. otuz bir Mart seçimlerinde yeniden Refah Partimize böyle büyük bir teveccüh gösteren kıymetli Kepsutlulara en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ve inşallah bir sonraki seçimde Kepsut'u Milli Görüş Belediyeciliği ile yeniden Refah Belediyeciliği ile tanıştıracağız.